Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars sıfırdan başladım. Bu hesabı kasacağız. Sizin için bu kadar kastım. Yani gördüğünüz gibi beş yüz kupaya kadar kastım. Burada on yedi tane açtım. İlk kutu açılımı yapıp başlayalım bence. Devamını istiyorsanız sizden kaç like? on like istiyorum. İzlenirse yapacağım. on yedi. Diğer kaçsak ya. Dümdüz açacağım bunu. Hiçbir şey çıkmayacak zaten. Süper Ender. Süper Ender'den çöp çıktı. on elmasımızı alalım. Enayi elması. Dışarıdan sesler geliyor ya. Şarjımız yirmi iki. Şarja takayım ya. Lan sus artık lan. Evet, on dokuz. Bunu Ronaldo diyerek açacağım kardeş. Ronaldo. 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 Ronaldo falan cırt. Bin elmasımızı alalım. Ay elmas diyorum ya. Keşke. yirmi bir. Haydi Messi. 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 Oğlum Messi Ronaldo. Olmuyor. Kenan Karaman yapacağım kardeş. Kenan Karaman da çıkacak. Kenan. Kenan Karaman. Kenan Kenan. Oğlum bu ne lan? Bu hesap çok şanssız. Açmayacağım. Açacak birazdan zaten. Evet arkadaşlar. Klan da kuracağız bu, bunda. Dümdüz açtım ya. Oğlum bu ne lan? Niye böyle? Colt açıldı. Niye böyle? Allah Allah, şansa bak ya. Böyle şans görüyorum. Destansı açılıyor. Destansı bo. Bo bo bo. Bo açsın. yirmi yedi. Mbappe. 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 Oğlum bu ne lan? on elmas aldık. Neymar. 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 Oğlum futbolcu söylemeyeceğiz demek. otuz birinci otuz bir değere kaçacağım kardeşim. otuz bir. otuz bir. otuz bir. Oğlum full ender. Kaç tane ender geldi ya? Böyle oyun yok ya. Brawl Stars. Anan. kırk beş. kırk beş. Oğlum bu ne ya? Allah yeter be kardeşim. Bo açılacak birazdan. Şuradakileri alalım. Burada çok şey yok zaten. Hepsini aldım. dört yüz elli aldık. Buradan da dört yüz otuz alalım. Lan böyle iş mi var lan? Kulüpler açalım. Neymiş? Kulübün açıldı diyor. En uygun kulüp alan diyor. Ben kendi kulübümü kuracağım kankam. Ya ve siktir git ağzını ben kulüp malüp istemiyorum lan. Mega yıkasın demiş. Poinil ister gidin ister gitmeyin, umurumda değil. Evet. Spreyler aldık. Gördüğünüz gibi.
Lan biliyorum lan biliyorum. Ha geç. Geç hadi buralara. Geçtik. La bana ne spreyden. Yanlışlıkla bitiririz lan bir de. Evet gelelim şuradan. Altıncığımızı ay bunu da alalım. Bo açıldı. Güzel. Bo'muz açıldı. Gelelim buradan. Bu arada beni arkadaş eklemeyen, eklemek isteyenler için de şey koyacağım. Ama Brown tipini ağzını kırdı lan. Bu ne lan? Bırak gibi tipi var ağzını. Sarı dolar yazdım bir de. Evet. Lan. Bro da aldık. Rahatsız etmedi değil mi kardeşim bu? Süper Ender açılıyor. Mike. Ben, ben, Mandela. Klanımızı kuralım kardeşler. İsteyen gelebilir. İsmimiz Y Y T Brayno. Brayno. Yazalım şuraya. YouTube Brayno resmi resmi Brawl Stars Klan. Ne? Bura bitti. Gereken kupa yok. Aile dostu açık. Konum Türkiye. İsteyen gelebilir. Gördüğünüz gibi Brian YouTube Y T Brayno. Gelin buraya zaten Y T Brayno yazın direkt. Tek o çıkar. Başka Brayno yok diye biliyorum. Y T Brayno yazın. İlk çıkan benim klan. İsterseniz gelebilirsiniz. Zaten arkadaş kim için kodu aşağıya koyacağım. İsteyen ekleyebilir. Maç atalım biz ya. Shelly'yi kastık burada. Sizin için burada bir Shelly'yi Shelly'yi yükselteceğiz. Burada en iyi yara bandı. En iyi burada. Lan Allah kahretsin lan. Kamera düştü. Oğlum bu ne, ne, ne arıyor burada ya? Ben bunu nereye koyacağım? Oğlum koyacak bir yer yok ya. Şuraya koy bari. Şuraya. Tamam. Çık şuradan. Buradan da çık. Koy şuraya tepeye. Alalım şuradan. Shelly mi? Çekil şuradan ya. Evet arkadaşlar ben bunu da Shelly kasıyorum yani. Shelly gel. Shelly Baba Piro yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. yetmiş k aboneyiz. yüz aboneye özel e, sizlerle bir şeyler yaparız ya.
İsterseniz P U B G falan filan oynarız. Onlar siz bilirsiniz. Y T Brayno Danger. Gelmiş oradan isim güzelliklerden yazmış ha. O yüzden yani arkadaşlar güzelliklerden yazan yeni açmışlar ve oyunu oynayan kişiler, bunları bilin. Tamam. Aldık. Bot da herhalde. Full Araplar var ya. Toksik falan filan. Lol. Brayno. Ne Brayno deyip duruyorum ya. LoL'a bak lan. Gel lan LoL. Mobile Legends Bang Bang seni. Ya nerede o diğeri? Nerede? Neredesin lan? Ha, şuradasın, gel. Gel kardeşim. Tak. Oğlum ne kaçtın lan? O ne lan? Shelly'nin sesini duydunuz mu lan? Nasıl şeydi lan o? Ağzını kırdım. Shelly'nin sesi neydi lan? Aa, aa yaptı öyle ağzı. Gördüğüm en değişik şeydi. Evet, bu da bitti. Lan niye çıkış yaptım aa? Bir görev tamam. Görevi. Siktir eder. Arkadaşlar devamı gelirse dediğim gibi şunu sizinle birlikte bin kupa yapacağım. Devamı gelirse. Kodu da gösterelim eğer yorumları görmeyen olursa işte kod. Lan burada yok mu kod? Allah kahretmesin. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Gördüğünüz gibi. Bay bay. Şuradan Y T Brian yazdım, girin. Rahat rahat. Shelly sizin için on altı şey yapacağım arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın yani. Hiç yorum yazan yok. İzleyenlerin bot olduğundan şüphe ediyorum. En çok like alan herkes yorumda I D'sini yazsın. I D'sini yazan rastgele bir kişiyle V S atacağım arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz. I D'sini yazan rastgele bir kişiyle Brock V S falan filan atacağız. Mor Cennet'te. Evet, ona göre yazın isimlerinizi. Lan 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 o, o çok fena ya. Sıkıntılı adamlar geldi. Bu maç birincilik zor. Kim bu? Elika. Sovyet bayrağı var lan. Allah Allah. Para dolar yiyeceğiz ya. Sovyet bayrağı koymuş adam. Nasıl koymuş lan onu? Lan gidin lan. Şu karakter çok gıcık diyorum ya. Lan git git.
Hoppa. Doşladım, çok iyi doşladım. Buradan da Can Demir'e selam olsun. Lan git lan. Uf, sapla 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 baba. Sapla baba. İsterseniz Brian'a bunu yap diye de şey etiket açın. Yani ön, diğer YouTuber'lar gibi. Görev yapalım. Tabi sıfır parayla yapacağımızdan dolayı Allah kahretsin. Gıcık karakter aldı. Korkayım yani. Kışkırtalım onu ya. Gel lan gel. Adamsan gel hadi bakayım. Adam ol lan. Al lan. Ölürsün işte böyle. Lan gidin lan. Lan git git. Lan git. Lan gidin git. Allah'ım ya. Erika. Babanı Erika. Erika. Sıkıştım. Gel lan gel. Sen gel. Tak. Tak tak. Dingiller mi? Gelmez dingiller. Yara bandım var. Yara bandım var. Aldım yara bandını. Of arkadaşlar ya. Ne yapayım ben başka ya. Allah kahretmesin böyle oyunu ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar bence yeter. Yani devamını gelirse on beş dakikalık video çekeceğim. Devamı gelirse. Dediğim gibi klanıma katılmayı unutmayın. Klanımda mega kumbaraları falan filan kasarız. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar.